Ee, yarın Rio'ya gideceğiz Aykut'la birlikte. Ee, aslında uzundur planladığımız bir şeydi. Benim dünya turundan sonra gitmek istediğim yerlerin başında geliyordu. Ee, ama bazı olaylar oldu. Özellikle sağlık sorunuyla ilgili bazı sorunlar yaşadıktan sonra dedim hani... <laughs> Sağlık sorunlarıyla ilgili bazı sorun yaşadıktan sonra şey dedik hani e, zamanı artık özellikle muson yağmurlarının olduğu dönem ve sıcak zamana denk gelmesi gerekiyordu. Bir de Rio Festivali'ne denk geldi. Aslında istemeyerek Rio Festivali zamanını almıştık. Ee, şimdi direkt Rio, önce Casablanca'ya uçacağız. Bir on dört on beş saat orada durduktan sonra direkt Rio'ya uçacağız. Ee, muhtemelen Couchsurfing'de kalırız. Henüz e, yani kalacağımız yer ve gideceğimiz yer belli değil. Rio'da ayın yirmi beşine kadar kalmayı planlıyoruz. yirmi beşine kadar orada kaldıktan sonra direkt Uruguay. Ee, Kolombiya, Honduras, bütün Güney Amerika'yı gezmeyi planlıyoruz. Ee, tabii aslında ne zaman olduğuyla ilgili, ne zaman döneriz bu konuda. Ee, bütün Güney Amerika'yı dolanacağız. Sonra tekrar Barcelona, yani Avrupa üzerinden Norveç'e gitmeyi düşünüyoruz. Yani dünyanın en güneyini ve en kuzeyini görmek istiyoruz aynı zamanda. O yüzden böyle bir rotamız var. Bakalım nasıl olacak. Ama en, en heyecanlısı bizim için özellikle Patagonya tırmanışları olacak. Muhtemelen bir on gün on beş gün dağda yaşamayı düşünüyoruz. Onun dışında da klasik Güney Amerika rotasını yapıp tekrar Türkiye'ye döneceğiz. Şimdi de gezide yanıma neler aldım? Aslında çok şey alınmaması gerektiğini düşünüyorum genel olarak da. Çünkü daha önce bunları tecrübe ettim. Çok eşyanın genelde kullanılmadığını biliyorum. Yani bir insanın altmış yetmiş litrelik çantalarla gitmemesi gerektiğini düşünüyorum. kırk litre maksimum, maksimum elli litreyle gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Benimki de genelde otuz ve kırk litre olur. Bu da öyle. O yüzden size şu anda çantamın içinde neler var onları ufak tefek göstermek istiyorum. Öncelikle aslında zaten bizim evimiz olan şey bu. Bir tane çanta. Bunu çoğu mağazalarda zaten ortalama seksen yüz liraya alabilirsiniz. Ya da işte benzeri daha kaliteli almak isterseniz North Face olur, Deuter olur, Columbia olur. bin liraya kadar çanta alabilirsiniz. Bununla birlikte şöyle bir şey var elimde. Bu e, su arıtıcı. Örnek veriyorum, Hindistan ya da Asya bölgesine gittiyseniz eğer böyle bir şey elinize aldığınızda e, herhangi bir kabın içine ya da mataranın içine e, pis su bile olsa bunu döktüğünüz zaman su e, saf haline yakın bir şekilde geliyor. E, bu da iğne iplik paketi. E, bunun içinde otuz, otuz kaç tane? otuz sekiz tane ürün var. İşte kalem, kağıt, Balık ipi ne varmış? Karabina var. Bir sürü bir sürü bir şey var. Çanta var. Hepsi bunun içinde. Yani bu kadar kullanılabilir ve basit bir şey. Ee, böyle bir şey aldım. Ee, kitap var zaten. İlber Ortaylı'nın benim hayatımı değiştiren kitaplardan bir tanesi de bu. Hatta sonunda şey yazıyor. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Ee, peki ya bir yandan okurken diğer yandan gezme imkanı bulanlar. Aslında bu e, çoğu gezginin de hayatı diyebilirim. Yani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Gezerken okuyan bilir. Ee, bu arada bu kitap bana Gülsedef adlı bir arkadaşımın hediyesi. Şöyle bir şey çizmiş, yazmış. Kendisine çok teşekkür ederim. Ee, içerisinde de muhteşem bir not daha. Onunla birlikte bir tane e, fiber bir tane çorap var. Tırmanış için ter ayakta tutmuyor ve çok keyifli bir çorap açıkçası. Böyle bir çanta var. Ee, uzun süre seyahat ettikten sonra e, biraz böyle dinlenme aşamasında hostele ya da couchsurfing kullanırken şehri gezerken böyle küçük bir şey alabilirsiniz yanına, yanınıza. Bu aslında hayat kurtaran şey benim için bu. Ee, çünkü tulum eksi on iki derece bir tulumum var. Taşınabilir ve e, hani hayatımda kullandığım en iyi tulumlardan biri diyebilirim. Çünkü toplaması kolay, e, her yere girebiliyor, daha küçülebiliyor isterseniz. O yüzden hani e, tulum alırken böyle bir şey alırsanız çok daha kullanışlı olur. Bir adet mont. <clears throat> Bir adet yine Stanley'in keyifli bir şöyle bir kupa bardağı var. Bu da işte hani kullanılabilir şeylerden biri. Hava otuz derece olmasına rağmen Patagonya'ya Patagonya'ya gideceğim ve bazı yerlere tırmanış yapacağım. O yüzden eldiven aldım. Ee, çok telefon kullanma ihtimalim olmasına düşünerek de şöyle parmaklıkları deneyebiliriz. Bunu da Nepal'den almıştım. Annapurna tırmanışında otuz kuruşa falan denk gelen bir eldiven bu. Şöyle bir şey. İçi de polar. Çok güzel. Zaten aslında bunun orijinali ve en güzelleri orada. Bir tane hard disk var elimde şöyle. bir terabayt. Bu zaten hayat kurtaran şeylerden biri. Mutlaka eğer böyle GoPro ya da benzeri kameralarla çekim yapacaksınız, hayatınızı kurtaracak şeylerden bir tanesi olacak. <clears throat> Bu çekirdek. Çekirdeksiz olmaz. Dedik orada keyif yaparız. Bir de amigo, hani İspanyolca falan. Bu da yine Nepal'den Everest Base Camp'a tırmanırken aldığım şeylerden biri. Ee, patik, bildiğim patik polar ama çok çok sıcak tutuyor diyebilirim. Hani olur da böyle Patagonya tırmanışında üşürsek. Bir adet pantolon. Şimdi Rio'ya gidiyoruz. Rio Festivali var. Dışarı çıkmak lazım. Yine Copacabana'da yani ya da diğer işte sahillerde ya da Ushuaia bölgesi için bir denizlik şort. Deniz şortu alırken ya da benzeri şey alırken benim için en önemli şey cebi arkadaşlar. Fermuarlı olması. Çünkü kafanız güzel olabilir ya da işte başka şekilde Eşyalarınızı saklamak için en güvenli yol diyebilirim. Cep telefonu vesaire düşmemesi ve güvenli kalması için fermuarlı şey almaya çok dikkat ediyorum ve bütün ürünlerim neredeyse yani ekstra fermuarlı şeyler benim için daha kullanışlı. Bunu da sadece kabını beğendim. Patagonia yazan bir tane matara. O yüzden çok kullanışlı diyebilirim. Böyle bir şey alabiliriz. Bu bir tane bildiğimiz şöyle boyunluk. Aslında böyle bir şey de kullanılabilir. Ben bunları çok sevmiyorum ama e, bu Alper abinin, Alper Şelebi'nin hediyesi. Dünya turuna çıkarken almıştı. O gün bugündür kullanıyorum. Bu bir adet GoPro aparatı. GoPro işte duvara sabitliyorsunuz ya da cam olan herhangi bir yere kolayca sabitliyorsunuz. Bir tane zaten çorap, yine tırmanış için aldım aslında bunu. Kalın bu. Ee, ve ayakkabım biraz büyük olduğu için e, bir tık böyle bir yarım numara falan büyük. O yüzden de böyle bir çorap aldım. Bu Aykut'un çayı. Ne o? Açabilirsem böyle bir çay var. Kamboçya'dan gelmiş bir çay. Bu işte yanıma şov diye aldım. Burada yine çaylar var. Böyle Türk çayları. Kahve. Birkaç tane daha var çantamda. Onları çıkarmadım ama bunu aldığımı söyleyebilirim. Bununla birlikte yine <clears throat> tripod aparatı GoPro. Aslında ben çok üşengecim. Yolda bu gibi şeyleri çok yapmıyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye böyle bir şey yanıma aldım. Bunda GoPro olabilir ya da diğer kameraları sabitleyebilecek akrep şey. Aa çıktı. Geri takalım. Şöyle iki tane kalem, kulaklık, ilaç, ağrı kesici ve kas gevşetici ilaçlar aldım. Ee, çünkü bu son zamanlarda çok üşütüyorum. O yüzden de böyle bir şey ya da tırmanış için yine kas gevşetici. Bu da Easy Camp'ın e, hani tulum olmadığı zamanlarda ya da hava sıcakken dışarıda çarşaf gibi kullanabileceğiniz bir ürünü. Bununla birlikte bir adet de mont. Bütün çantam bu arkadaşlar. Muhtemelen sekiz kilo, dokuz kilo bir çantam var. Yani bir ürün çıkar, gelirken çıkarmıştım. dokuz kiloydu. sekiz buçuk kilo vesaire olması lazım. Bütün çantam bu. Zaten seyahate çıkarken bütün arkadaşlara da tavsiye ettiğim şey buydu. Çok ürün alınmaması gerektiği. Bir senelik dünya turu öncesinde de ben buna benzer şeyler almıştım. Bütün eşyalarımız bunlar zaten. Bir beş saat sonra uçağımız var. Önce Casablanca'ya uçacağız. Bir on beş saat yakın orada bir mola verdikten sonra direkt Rio'ya gideceğiz. Şimdi bütün eşyalarımızı çantaya koyacağız. Sonra da havaalanına doğru yolculuk var. Öpüyorum hepinizi.
Künefeci. Künefeci kokusu alıyorum. Gitmeden bir yemek lazım. Dayı burada künefeci nerede var ya? Künefeci.
Künefeci kaç kişisiniz? Ben güzel bir künefe sizin gönderiyorum.
İki.
Gel Hat Hatay.
Tamam. Hatay, Antakya hiç fark etmez. Künefe olsun yeter.
Köşemiz var. Hatay Medeniyet Sofrası. Hatay Hatay.
Ha tamam tamam adamsın sen.
Tamam oraya git.
Merhaba abi. Gençler gitmeden gömelim istedim. Yemin ediyorum var ya, elim ayağım titriyor, geziden vazgeçeceğim ha. Allah'ıma. Aha. Oo. Hmm. Yemin ediyorum. Gençler. Rio falan bunlar boş şeyler ya. Ben size diyorum, vallahi diyorum. Seyahat meyahat, künefe künefe yiyin. Sabah akşam yiyin. Sabah akşam gezin. Arkadaşlar seyahatte çok nakit taşımamaya çalışıyorum yanımda. iki yüz euro kadar e, nakit aldım. Sonra diğer bütün paramı, e, toplamda dokuz yüz dolara yakın bir param. Onları da karta yüklüyorum. E, neden karta yüklüyorum? Çünkü orada Güney Amerika özellikle soygun moygun çok olduğu söylendiği için. Aslında çok bunun için değil, sevmiyorum. Genel olarak Avrupa'da da çok yanımda para taşımıyorum. Ee, banka konusunda da T E B Bank, İş Bankası ya da Ziraat Bankası'nın özellikle öğrenciler kendi kartlarını kullanabilirler. Çünkü e, Avrupa boyunca kesintisi en az olan kartlar bunlar diyebilirim. Ben de yanıma İş Bankası aldım. Bir de T E B Bankası'nın kartını aldım. E, olası bir olumsuz durumda e, bunların beni kurtaracağını düşünüyorum. Arkadaşlar yola çıkmadan önce de uçak biletlerinin ve pasaportun, kimlik, varsa ehliyet, onların hepsinin fotokopilerini renkli olarak alıyorum. Çünkü e, orada olası bir hırsızlıkta e, konsolosluğa gittiğinizde ilk soracakları şey bunlar oluyor. Yoksa orada parasız kaldığınızda bunları tekrar çıkartmak ve internet kafe bulma gibi zorluklar yaşayabileceğiniz için e, eğer büyük çantanız veya her şeyini çaldırmadıysanız bunları mutlaka almanızı tavsiye ederim.
Aha beni bırakıyorlardı Allah'ım. Merhaba arkadaşlar.
Emniyet Park. Aracımız Atatürk Havalimanı'na gidecek.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bütün şeylerimizi hazırladık. Fotokopilerimizi aldık. Paraları ayarladık. Ee, şimdi sakalımıza da mikrofonu taktık. Şu anda havaalanına doğru yolculuk. Sonra da Rio'ya doğru görüşmek üzere.
Alırken.
Teşekkür ederiz abi. Arkadaşlar harç pul alıyorsunuz yurt dışına çıkarken. Sonra da direkt uçağa. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Casablanca.
Kişi mi? Yalnız gidiyorsun.
Aynen. Yanımda arkadaşım var. Aslında yan yana olabilirse. Aykut.
Benimki kaç acaba? Normalde el bagaj hakkınız on kilo da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tamam. Royal Air Maroc'ta on kiloluk bagaj hakkımız varmış. O da teşekkür ederiz abi.
Bir de şey, Casablanca'dan bir şeyler alalım o zaman götürelim.
Sağ olsun. Aynen daha yer var. Oğlum yemek var. Yemeği yeriz biter.
Aynen.
<laughs> iki kiloluk yemek var. Beyim görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
İyi bak kendine.
Vay adamın kralı ya. Adam adam.
Her tecrübe olsun.
Kendine çok iyi bak kanki. Teşekkür ederiz her şey için. Var ol. Değişik.
Kankacığım ya. Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Öpüyorum seni.
Görüşürüz yavrucuğum. İyi yolculuklar.
Oy oy oy.
Çok dikkat et kendine.
Yeriz seni. Kendine iyi bak. Özleyeceğim sizi. Başka kaldı mı? Oy oy oy. Tipini yedim. Kendine çok iyi bak. Fırlama. Yaz arada da.
Ya tamam.
Tamam. Kim bu ya? Kimsin kardeşim sen ya? Niye benim de?
Abi yolculuk nereye?
Aa gel kardeşim gel. Hadi sen de gel. Adamsın. Adam. Trivago. <laughs> Senin lakabından sonra Trivago olsun.